Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim yine. Boşnak mantısı yapacağız birlikte. Püf noktalarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun hep beraber tarife geçelim. Karıştırma kabının içerisine üç su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk su bardağı su ekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyu azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Her unun kalitesine göre e, su alma oranı farklılık göstereceğinden dolayı bir bardaktan sonrasını mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışmayan hafif sert kıvamda bir hamur olacak. E, bir buçuk su bardağı su diyorum ama sizler dediğim gibi bir bardaktan sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyin ve ihtiyacınız olduğu kadarını kullanın. Ele yapışmayan hafif sert kıvamda bir hamur olacak. Hamuru en az on dakika yoğuralım. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız açarken işiniz o kadar kolay olur. Yufkalarınız yırtılmaz ve güzel bir şekilde açılır. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı ne çok yumuşak ne de çok sert. Orta sertlikte güzel bir hamur yoğuralım. Biz kalabalık bir aile olmadığımız için bugün az hazırladım arkadaşlar. Sizler daha fazla hazırlayacaksanız malzeme miktarını artırabilirsiniz. Hamurun ana malzemesi un, tuz ve su. Orta sertlikte bir hamur olacak. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hazırladığımız hamuru dört eşit parçaya bölüp her bir parçayı beze yapalım. Beze yapma işlemi de çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde dıştan içe doğru yine katlayarak hamuru ikinci bir defa daha yoğurmuş oluyoruz. Hamur ne kadar çok yoğrulursa yapacağımız işlem de o kadar güzel olur. Bezelerin üzerini temiz bir poşetle kapatıp on beş yirmi dakika dinlendirelim. Dinlenen bezeler daha kolay açılacaktır. Tezgahın üzerine hafifçe unlayıp açmaya başlayabiliriz. Çok büyük açmanıza gerek yok arkadaşlar. Pasta tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır. Yufkaları açarken bir yandan da yağımızı hazırlayalım. Bir dolu yemek kaşığı tereyağını eritip üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. Açtığımız ilk yufkayı servis tabağının içerisine alıp üzerine iki yemek kaşığı yağ ekleyip bolca her tarafına sürelim. Bu tarz tarifler yağ çok sever arkadaşlar. Yağ az kullanmayın, olabildiğince fazla kullanın. Hamuru ters çevirip diğer tarafını da yağlayalım. Bütün yufkaları aralarını bolca yağlayarak üst üste alalım. Bütün yufkaları üst üste koyup arasını bolca yağladıktan sonra üzerini streç filmle hava almayacak şekilde sıkıca kapatalım ve otuz beş kırk dakika dinlendirelim. Hamur yağın içerisinde ne kadar dinlenirse, e, o kadar kolay açarsınız. Vaktiniz varsa daha uzun da dinlendirebilirsiniz ama otuz beş kırk dakika yeterli oluyor. Yufkalarımızı kenara alalım ve iç harcını hazırlayalım. yüz elli gram kıyma, bir tane orta boy ince kıyılmış soğan, kırmızı biber, nane ve tuz ekleyip güzelce yoğuralım. Kıvamının biraz daha akışkan hale gelmesi için çeyrek çay bardağı su ekleyelim. Pişerken içerisinde topak topak olmasın, daha güzel pişsin diye suyu ekliyorum arkadaşlar.
Evet, iç harcımız hazır. Hamurumuz da dinlendi. Artık açma işlemine geçebiliriz. Açmadan önce hamuru açacağımız tezgah veya masa her neyse onu güzelce yağlayalım ki hamur yapışmasın. İki tane yufkayı üst üste alıp ikisini birlikte açacağız. İki yufkayı tek yufka haline getireceğiz yani. Evet arkadaşlar, daha önce de belirttiğim gibi bu tarz tarifler yağı çok sever. Hazırladığımız tereyağı ve sıvı yağ karışımından yufkanın üzerine biraz ekleyip ortasından başlayarak inceltelim. Önce ortasını inceltelim ki kenarlardan çekiştirirken ortası kalın kalmasın. Hamuru bu şekilde çevirerek biraz büyütelim ve daha sonra kenarlarından çekiştirerek açmaya başlayalım. Bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Direkt ortasından inceltip kenarlarından çekiştirerek açmaya da başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, güzel bir boşnak mantısı hazırlamak istiyorsanız, bu tarz güzel bir börek yapmak istiyorsanız öncelikle iyi kalite birinci sınıf baklavalık böreklik un kullanmanız gerekiyor. Hamuru çok çok güzel yoğurmanız gerekiyor. Hamur ne kadar çok yoğrulursa o kadar güzel açılır. Yoğurduktan sonra dinlenme kısmı, yağın içerisinde dinlenme kısmı da çok önemli. Ne kadar çok yağın içerisinde dinlenirse o kadar, e, işiniz kolay olur, o kadar güzel açılır. Gördüğünüz gibi kullandığım unun markasından, hamuru çok güzel yoğurduğumdan ve güzel bir şekilde dinlendiğinden dolayı yufkalarımda herhangi bir yırtılma veya dağılma olmuyor ve çok güzel açılıyor. Sizler de bunlara dikkat ederseniz çok güzel börekler hazırlayabilirsiniz. Yufkayı açtıktan sonra kenarlarda kalın olan kısımları merdane ile inceltelim ve iç harcını çok kenara değil de hafif ortaya gelecek şekilde yayalım. İlk etapta dört tane yufkamız vardı ancak dördünü de teker teker açmadık arkadaşlar. İkili olarak üst üste iki tanesini üst üste koyduk. İkili olarak açtık. Yani iki tane yufka açmış olduk. İki yufka içinde yüz elli gram kıyma yeterli geldi. Sizler kendi tercihinize göre biraz daha eksiltip veya fazlalaştırabilirsiniz. Ancak bu, e, miktar bence yeterlidir. İç harcını yaydıktan sonra kenarda kalan kısmı üzerine kapatalım. Kenar kısımlarındaki kalın olan yerleri çıkartıp alalım. Bu kısımları ben çıkarıyorum arkadaşlar. Çünkü piştikten sonra böyle ağzı sert bir şekilde geliyor ve bu benim hoşuma gitmiyor. Sizler de çıkarırsanız daha güzel olur. Bu şekilde dolayarak bütün kalın olan kısımları çıkaralım ve katladığımız kısmı bir miktar, e, erittiğimiz sıvı yağ ve tereyağı karışımından sürelim. Çok fazla sürmenize gerek yok. Katladığımız kısmı hafif sürmeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde kıvırarak rulo yapalım ve yufkayı saralım. Yufkanın kenarından çıkardığım kalın kısımları atmıyorum tabii ki arkadaşlar. Bütün, e, hepsini toplayıp tekrar yoğurdum. Beze haline getirdim. İncecik açıp arasına birazcık kıymalı harç ekledim ve bolca yağda kızarttım. Çiğ börek tadında çok lezzetli oldu. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu taraftaki kalın olan kısmı da alıyorum.
Rulo yaptıktan sonra elimizi hafifçe çekiştirip esnetelim. Kenarındaki fazla olan kısmı koparıp alalım. Bu kısmı da atmıyoruz arkadaşlar. Diğer çıkardığımız kalın kısımların içerisine ekliyoruz. Daha önce de söylediğim gibi toplamda iki yufkayla hazırladım. İlk yufkayı sizlere sıkmamak adına ben daha önce hazırladım. Tepsiye yerleştirdim. Şimdi ikinci olarak şekil verme işlemini size göstereceğim. Bu şekilde istediğiniz büyüklükte parçalar koparıp birini diğerinin içerisine yerleştirelim ve tepsiye dizelim. Büyüklükleri size kalmış. İstediğiniz büyüklükte koparabilirsiniz. Koparırken hafifçe esnetip kıymayı kenarlara doğru ittirirseniz çok daha iyi olur. Bu şekilde koparmadan önce hafifçe esnetin, kıymayı kenarlara doğru ittirin ve koparın. Bir ucunu tutup diğerinin içerisine yerleştirin. Pişerken hafif kabarma ihtimalini de göz önünde bulundurarak tepsiye çok yakın yerleştirmeyin arkadaşlar. Eğer ki yakın koyarsanız piştiği zaman kabaracak. Kabardığı zaman da birbirine değecek ve kenar kısımları hafif yumuşak kalabilir bu şekilde. Ancak ben kenar kısımlarının yumuşak kalmasını istemiyorum. Her tarafı eşit bir şekilde çıtır çıtır olsun. O yüzden de bu şekilde aralıklı olarak diziyorum. Şekil verme kısmının daha detaylı ve anlaşılır olması için bu kısmı e, kesmiyorum arkadaşlar. Hızlandırmıyorum. Bütün ayrıntılarıyla görüp yapabilmeniz için. Hem görüntü olarak hem lezzet olarak gerçekten muhteşem bir tarif arkadaşlar. Sizler de videomu detaylıca izleyip e, püf noktalarına uyduğunuz takdirde çok güzel boşnak mantısı hazırlayabilirsiniz. Hazır Ramazan'da geliyorken iftar sofralarına farklı bir e, çeşit olur, farklı bir ikramlık olur. Sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Yoğurması, hazırlaması, açması, şekil vermesi derken biraz e, zaman alıyor. Ancak kesinlikle zor bir tarif değil arkadaşlar. Sadece aşamaları olan bir tarif. Verdiğim püf noktalarına dikkat ederseniz sizler de çok güzel e, boşnak mantısı hazırlayabilirsiniz. Takıldığınız herhangi bir yer olursa yorum kısmından bana sorarsanız seve seve cevaplarım. Şekil verme işlemi bittikten sonra üzerine sürmek için bir sos hazırlayalım. iki yemek kaşığı daha önce hazırladığımız sıvı yağ ve tereyağı karışımından ekleyelim. bir yemek kaşığı sirke ve bir tatlı kaşığı un ekleyip homojen bir kıvama gelinceye kadar karıştıralım ve mantıların üzerine sürelim. Bu sos sayesinde mantılar çok daha güzel çıtır çıtır olacak. Orijinalinde e, bu sos var mıdır bilmiyorum ancak ben bu şekilde daha çok hoşuma gittiği için böyle tercih ediyorum. Sizler de bunu denerseniz bana hak vereceksiniz. Bütün mantıları sosladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Görüntüden de anlaşılacağı üzere incecik hamuru, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, muhteşem bir lezzet. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımı beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.